Millet İttifakı Cumhurbaşkan Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu'nun seçim çalışması bir anda mitinge dönüştü. Bağdat Caddesi'nde halkı selamlayan İmamoğlu artan kalabalık nedeniyle seçim otobüsünü durdurmak zorunda kaldı. Özellikle gençlere seslenen İmamoğlu Z kuşağını oy kullanmaya çağırdı. Mesajlarını bugün de Samsun'dan verdi.
Taş atanlara çiçek atan yiğit geliyor. Harikasın cadde. Ben çok heyecanlıyım. Siz de öyle mi? Ben pazartesi iple çekiyorum, siz? Harika. Başta İstanbul. Oy rekoru kıracak, oy rekoru. Sandıklarda oy patlaması olacak.
Ekrem İmamoğlu'nun cadde turu mitinge dönüştü.
Bir Kemal
İstanbul'daki programlarından sonraki Bağdat Caddesi ziyaretinde otobüsün üzerinden büyük kalabalığa seslendi. Özellikle de ilk kez oy kullanacak gençlere bir gencin yazdığı pankartı okudu. Tüm gençleri sandığa davet etti.
Doğduğum yıl geldin, ilk oyumla gönderiyorum diyor. <laughs> Sevgili gençler, sizler önümüzdeki 20-25 yılın hayatımızı etkileyecek tercihini yapacaksınız. Hiçbir gençten oy firesi istemiyoruz. Z kuşağının tarih yazdığı bir seçim olacak mı bu seçim? Geçmişin kavgalarına değil, geleceğin umutlarına koşacağız, umutlarına. Sorunun değil, çözümün dönemi başlayacak.
Cep telefonlarının fenerleriyle aydınlanan, kalabalığın yolları kapattığı Bağdat Caddesi'nde bir kişinin dönemi bitecek, milletin dönemi başlayacak dedi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı İmamoğlu.
Onlar diyor ki aman ha, bir kişi giderse her şey çok kötü olacak. Hadi oradan, hadi işinize bakın. Bu milletin aklı kendine yeter. Bir kişinin dönemi bitecek, milletin dönemi başlayacak.
İlgi büyüktü. Konuşması bitince o da eline cep telefonunu aldı, o anları kaydetti. Miting meydanındaki çağrısını sosyal medyadan da tekrarladı. Gençlerden oy istedi.
Bu seçimin anahtarı sizin elinizde. Ülkenin bugününe de yarınına da sizler karar vereceksiniz. Sizin desteğinizle, oyunuzla bu işi birinci turda bitirip 15 Mayıs'ta ülkeyi huzura kavuşturabiliriz.
Yeni günde ise Samsun'daydı Ekrem İmamoğlu. İktidara talibiz dedi.
Her işimize köstek olmalarına rağmen
Birçok proje bitirdik. En zor şartlarda bitirdik. Her işimize köstek olan bu hükümete rağmen bu kadar iş yapıyorsak şu iktidarı bize verin de bir görün.
İmamoğlu ekonomiyi de hatırlattı, depremzedeleri de.
Ekonomiyi batırdılar, işsizliği, enflasyonu patlattılar. Beyefendi talimat vermedi diye 48 saat depremzedelere yardım edilmedi. Ama bunlar giderse devlet bitermiş. Hadi oradan, hadi oradan.